Kooperatifimizin atölyesindeki ürettiğimiz cadılarımız. Nerede yayınlayacaksınız?
Hadi al anneni.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sanayi Odamız birçok fuarlar düzenledi. Gerçekten bu küçücük yerde düzenlenen fuarlar büyük işlere ön ayak oldu diyebiliriz. Burada düzenlenen bu küçük gibi görünen fuarlar aslında üreticilerimizin birbirlerini daha yakından tanımalarını, Eskişehir'imizde nelerin üretildiğini, belki kendi kullandıkları bazı malların komşu sanayiciler tarafından üretildiğine burada şahit oldular. Aslında bu Eskişehir'imizin zenginliğinin ne kadar büyük olduğunu da gösteriyor. Ama bugünkü fuarımız apayrı bir öneme sahip. Çünkü tamamen kadın girişimcilerimizin ve üreticilerimizin bir araya geldikleri, onların ürünlerini sergiledikleri. Dolayısıyla hem cinslerine belki de örnek teşkil edecek işlerin, yapılan işlerin sergilendiği bu fuar. Ben bu itibarla girişimci kadınlarımıza, üretici kadınlarımıza teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum.
Bugün kendi markamla katıldım ve aldığım eğitim sonucu organik ve sürdürülebilir tasarımlardan oluşan koleksiyonlar hazırlıyorum. Kişiye özelleştirebileceğiniz ihtiyaca yönelik ve tamamen doğaya saygılı, çevreci, cilt dostu kumaşlardan oluşuyor. Okul bittikten sonra bir Bir girişimde bulunmaya karar vermiştim ve bunun için girişimcilikle ilgili kurslara katılmaya başladım. Ve Tepebaşı Sosyal Kuluçka Merkezi'ne başvurarak fikrimi orada şekillendirdim ve bir işletmeye oluşturmak için orada zemin hazırladım. Sonrasında da kurulumumu gerçekleştirdim. Bugün burada kadın girişimcilerle bir arada olduğum için çok mutluyum. Onlarla da tanışmak ve farklı sektörler konusunda bilgi edinmek beni mutlu etti.
Kooperatifimizin ortak olarak üretmiş olduğu ürünlerin dışında üyelerimizin bireysel olarak yapmış olduğu çalışmalar da var. Gördüğünüz üzere her üyemizden bir çalışma mutlaka çıkıyor ve her alanda çalışma gerçekleştiriyor üyelerimiz. Bu güzel bir etkinlik diyebilirim. Bir araya getirmenin anlamı çok büyük ve tanıtım açısından da biz ilk defa katılıyoruz bu sene. Bu ikincisiymiş. Davet edildik ve memnunuz.